Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, sevgili ev tekstilcileri, araştırmacı yazar ve sunucunuz ben Emel Benli. Bugün sizlere Bursa Nilüfer Organize'den sesleniyorum. Efendim bir duayenle birlikteyiz. Bufera Kumaş ve Makinenin bünyesindeyiz. Sayın Suat Sançarbarlas bizimle birlikte. Evet, duayen dedim. Çünkü ömrünü bu işe adamış. Babasından kalan bayrağı taşımak üzere niyetini e, kurmuş ve ömrünü bu işe adamış ve hala işinin başında e, Fuat Sançarbarlas bizimle birlikte. Efendim merhabalar.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ee, sizleri işinin başında gördükçe, e, yeni nesile örnek teşkil ettikçe bizler daha iyi hissediyoruz kendimizi. Ee, biz de bir hareketlilik içerisinde giriyoruz. Çünkü bir mahcubiyet duygusu kaplıyor hemen içimizi. Hani bunca yıl çalışıyor, hala işinin başında, biz neden olmayalım diye insan hafif bir mahcubiyet duyuyor. Efendim her zaman onur duyuyoruz, her zaman gurur duyuyoruz. Ee, yaptıklarınızdan örnek almaya çalışıyoruz, örnek teşkil etmeye çalışıyoruz ve bugün de ziyaretinize gelmişken istedik ki Bufera'nın yeniliklerini tekrar bir hatırlatalım. Şimdi değerli sektör mensupları biliyorsunuz Bufera Kumaş ve Makine üretmeye devam ediyor. Perde sistemlerinin makinalarını üretmeye devam ediyor.
Teknolojiyi de bünyesine katan Bufera aynı zamanda kumaş, yani perde sistemlerinde store, zebra, blackout kumaşları üretmeye de devam ediyor. Çok yönlü bir Bufera var. Birçoğunuz Bufera'yı makine üreticisi olarak bilse de efendim güzel bir showroom'un içerisindeyiz ve yüzlerce başlığın arasındayız. Biz isterseniz yeni nesil için Fuat Sançarbarlas'ı ve Bufera'yı şöyle yeniden hatırlatalım. Arkasından da iki bin yirmi üçün sonlarında başladığı yeniliklerine iki bin yirmi dörtte devam ediyor. Onları konuşalım izninizle efendim. Evet, Bufera ne zaman doğdu? Az önce bir fotoğraf gösterdiniz. Emel Hanım dediniz, babam, babamın yanında çalışanları, sadece bir çalışanı yetmiş sene çalışmış dediniz. Çok duygulandık. İsterseniz o fotoğraftan yola çıkarak babanızı anarak devam edelim.
Şimdi meslek baba mesleğimizi devam ediyoruz. Ee, bin dokuz yüz kırklı senelerde babamız el tezgahı dokumalarına başlamış. Ee, daha sonra makine işine girmiş ve jakar makinesi Türkiye'de ilk olarak üretmiş. Ee, biz bayrağı teslim aldıktan sonra biraz daha geliştirdik. Bayrağı bir adım ileriye götürmeye çalıştık. Makinacılıkta jakar makinasını e, yüzlerce makine imal ettik. Halıcıların makinalarını yaptık, havlucuların makinalarını yaptık. E, teknolojiye ayak uyduramadığımız için jakar makinasını bırakmak zorunda kaldık. Aynı zamanda dokumamız da devam ediyordu. Yıllar sonra teknoloji geliştikten sonra e, tekrar makinacılığa başladık. Şu an dünyanın dört tarafına da makine ve kumaş ihracatı yapıyoruz.
Evet, bin dokuz yüz kırk beşte başlayan hikayenin hala e, ben sonunda demiyorum, ortasındasınız. Allah uzun ömür verecek. İnşallah sonuna kadar da devam edeceksiniz.
İnşallah.
E, bu bünyede kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz? Aşağıdan harıl harıl sesler geliyor. Üretim devam ediyor.
Şimdi çalışanımız elli kişiye yakın. Bu artıyor, azalıyor. Ee, dokumaya benim oğlum Suat Sancarbarlas bakıyor. Ee, benim oğlum üçüncü nesil şu an. Allah nasip etsin onun çocukları da dördüncü nesil devam etsin. Çünkü Avrupa'ya gittiğimiz zaman bin sekiz yüz senelerde aile şirketleri hala devam ediyor. Yani gönül istiyor ki birikimlerimizi çocuklarımıza, torunlarımıza aktaralım.
Evet. Ee, ve yenilik bitmiyor tabii ki. Ee, siz bu işin başında olduğunuz sürece de yenilik bitmeyecek.
Önce isterseniz makineler üzerinde konuşalım, daha sonra kumaşlara geçelim. Siz bir lazer kesim makinesi projesinde e, harekete geçtiniz.
Evet.
Ar-Ge'sini tamamladınız, üretmeye başladınız. iki bin yirmi üçün sonunda, iki bin yirmi dördün başında artık bu makineler hazır diyebiliriz.
Evet, daha iki bin yirmi üçte, e, çalışan makinalarımız var. iki bin yirmi dörtte de devam ediyor. E, ve iddialıyız, lazerde de iddialıyız. Nasip olursa daha da, e, gamımızı arttıracağız. Önemli, önemli olan, e, yurt içi değil, yurt dışına ihracat yapıp ülkemize döviz kazandırmak.
Peki bu makine hangi özelliklere sahip? Şu anda bizi seyredenler, e, böyle bir makine edinmek isteyenler, size başvurmak isteyenler için biraz onları aydınlatalım e, Fuat Bey. Aslında e, adı lazer kesim makinesi ama bundan ibaret değildir diye düşünüyorum.
Vallahi şimdi lazer makinesi, e, kumaş, e, ve plexiglas türü malzemeleri kesen bir makine. Yani metal kesen lazerler bizim kumaşımızı kesemiyor. Bizim makinamız da metal kesemiyor. Ayrı bir makine bizim makinamız. Ee, onun dışında uzun ömürlü bir makine olacak nasip olursa.
Evet, e, diğer makinelerden de bahsedelim mi? E, bıçak değişimi olan makinalarınız vardı.
Ultrasonik.
Evet, ultra, ultrasonik, e, diğer özelliklere sahip makinalarınız vardı.
Ultrasonik.
İsterseniz makineler bölümünü yeniden bir hatırlatalım.
Vallahi şimdi o da yeni bir projeydi bizim. Her bıçaklı hem ses dalgasında ultrasonik kesen makinamızı bugün yetiştiremiyoruz. Yani dünyanın dört tarafından talep var makinamıza. E, randımanı güzel, çalışanlar da memnun şu anda. E, diğer de yardımcı makinaları çıta kapamasından tutun kalite kontrol makinasına kadar bütün makinalarımızın da e, imalatına devam ediyoruz.
Efendim kumaşlara gelelim. Kumaş deyince perde sistemleri kumaşı elbette ki en revaçta. Son günlerde evlerimizde, ofislerimizde, villalarımızda, tüm yaşam alanlarımızda, okullarımızda e, perde sistemlerinin artık her alanını görür olduk. Siz de bu alanda Store, Zebra, Blackout gibi kumaşları üretiyorsunuz. Şu anda hali hazırda e, sayısını hatırlıyor musunuz? Kaç başlık var? Bu showroom'da neler var?
Şimdi kumaşlarımızın Ar-Ge'si kendi bünyemizde olduğu için Ar-Ge'miz devamlı üretmekte. Artık sayısını ben de bilmiyorum. Yani yüzlerce çeşidimiz, rengimiz var. Ee, bunun dışında da e, blackout'umuz e, üç metre genişliğinde lamine kaplamayla Sıvama değil, lamina kaplamayla ürettiğimiz bir kumaş. E, blackout. E, bunun
Önce çok özür dilerim. Sıvama ile lamine arasındaki farkı bir öğrenelim mi?
şimdi sıvamada e, güneşi gördüğü zaman tabiat şartlarında kendini salma yapıp e, yapışmalar yapabiliyor. Bu yapışmadan dolayı da kumaşta delik delik izler kalabiliyor. Bizim kumaşımızda lamina kaplamada böyle bir sıkıntı yok.
Evet.
E, aynı zamanda e, üç metre kumaşımızda yapabiliyoruz yani.
Evet, e, yüksek alanlarda, villalarda, evet, evet, hiç eke gereksinim duymadan.
Geniş. Fire verme olayı azalıyor. Yani dar da kesse firesi azalıyor.
Evet. E, peki efendim, şimdi örneklendirmişsiniz zaten. Çok da bize güzel bir katalog hazırlamışsınız. Bu kataloğa isterseniz göz atalım, e, hatırlatalım. Bu katalog Türkiye'de her noktada var mı Fuat Bey?
Ulaşıyor. Zaman zaman e, talep üzerine ulaşıyor. Türkiye'nin her yerine ulaşıyor. Dünyaya ulaşıyor.
Evet, yurt dışında da varsınız.
Yurt dışında da talep var.
Ee, Fuat Bey'in bahsettiği efendim blackout üç metreye sahip blackout. Dediği gibi sıvama değil, özel bir blackout. Işık geçirmez. Bakalım mı birkaç tanesine?
Olabilir. Bakalım.
Kesinlikle ışık geçirmez. Yüzde yüz onu vurgulamak istiyorum.
Yakından deneyelim mi?
Deneyelim. Var mı öyle bir ha, telefonun ışığıyla? Bir tanesine tutalım.
Görebiliyor musun?
Ee, ben ışık göremiyorum bu taraftan baktığımda. Sizin de göremediğinizi düşünüyorum.
Yüzde yüz.
Yüzde yüz. Evet, evet. Şimdi e, evet, blackout artık bizim hayatımızda var. Blackout e, istedik ki bize fonluk olarak da geri dönsün istedik. Yani kumaş olarak dokunmak, hissetmek istedik. Fuat e, Sançarbarlas bu işi o kadar güzel yaptı ki artık blackout fonluk olarak da var. Bunlar gördüğünüz gibi kumaş. Daha kalın döşemelik türü kumaşlar gördüm ben orada.
Hepsi bunların şey, kimisi sitor,
Evet. Ve onlarca varyant.
Ve fonluk, storlar ve fonluklar.
Onlarca da varyant var burada. Ee, hangi birini göstereceğimizi tabii bilemiyoruz. O kadar çok ki. Evet. Efendim şimdi
Yurt dışından çok büyük talepler var şu an blackout'umuza.
evet, evet. Şimdi şöyle diyelim, e, perde sektörü yenilik gerektiren bir sektör. Makinesiyle, üretimiyle, perdesiyle, her şeyiyle, perde sistemleriyle, motorlu perde sistemleriyle yenilik gerektiren bir e, sektör. Dolayısıyla sadece Türkiye'ye değil, dünyaya mal olmuş Bufera ismi de yenilikten yana. Biz bugün Fuat abimizi ziyarete gelmiş idik. E, efendim istedik ki bu güzel blackout'ları sizlere gösterelim. Sizler de yararlanın, e, yeniliklerini görün istedik ve onlarca çeşidi ile kumaş, ışık geçirmez, yüzde yüz, üç metre eninde, evet üç metre eninde blackout kumaşlar karşımıza çıktı Bufera farkı ile.
Evet, evet, üç metreydi.
Evet, ileriye doğru itelim. Ee, ve iki bin yirmi dört yılına Bismillah dedik. Herkes gibi, her üretici gibi Bufera da girdi. Biz yıl ortalarında sizi fuarlarda da görmeye alışığız. Bu yenilikleri Hometex fuarında göreceğiz inşallah.
İnşallah, tabii katılıyoruz.
Hı hı. Yine yeriniz üçüncü hol.
Aynı yerde, üçüncü holdeyiz gene.
Neler söylemek istersiniz sektörümüzün genç nesline? Ee, neler hedefliyorsunuz? Daha neler yapmak istiyorsunuz? Mutlaka uzun vadede düşündükleriniz vardır. Çünkü bir kere sevgili oğlunuz Suat Sançarbarlas var geride. Üçüncü kuşak olarak neler hedefliyorsunuz?
Vallahi şimdi bayrağı biz oğlumuza dokumada teslim ettik. Ee, şu an dünyadaki bütün yenilikleri, gelişmeleri takip etmekteyiz. Ee, bunlardan da geri kalmak istemiyoruz. Önümüzdeki günlerde ne gelir, ne gider, ne getirir bilemeyiz ama işimizin başındayız. Ee, hizmetteyiz şu an halkımıza, dünyaya hizmetteyiz ve dünyanın dört tarafına da makine ve kumaşı ihraç etmekteyiz şu an. Yani Blackout'ta da çok büyük yurt dışında talep var şu an.
Çok güzel. Efendim, sektörümüzün yeni nesline iki bin yirmi dört yılı için neler söyleyeceksiniz? Sizin gibi tecrübeli bir idolü, büyüğümüzü bulmuşken bırakmak istemiyorum. Sizin cümlelerinizin altını biliyorum ki onlar kalın kalemle çizeceklerdir.
Şimdi e, sektörle ilgili sıkıntılarımızı dile getirmek istiyorum. E, şu an E, işçi bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Kalifiye işçi bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Onun için de yetiştirilmek üzere eleman da bulamıyoruz. Yani yeni nesil e, masa başı istiyor açıkçası. Yani bu sıkıntıları nasıl çözeriz? Devlet büyüklerimiz de nasıl düşünür, nasıl çözülür bilemiyorum. En büyük sıkıntımız işçilik şu an.
Evet, aklıma bir söz geldi hemen. Meslek lisesi memleket meselesi derdi büyüklerimiz. Ee, memleketin meselesini meslek liseleri çözebilir mi diye düşünüyorum hemen.
Mutlaka çözülür ama son dönemde büyük bir ihmal var konuyla ilgili. Yani meslek liselerinde azalma var, çoğalma yok. İlave yok yani açıkçası.
Sonra da büyük bir işsizlikle karşı karşıyayız.
Yani işsizlik aslında yok. Ee, ama tercih var.
Tercih var.
Tercihte de hep masa başı istiyor gençler. Onun için sıkıntı var. Şimdi şöyle söyleyeyim bir açıkçası e, atıyorum hiç işten anlamayan bir insanı biz asgari ücretle alırız. Kendini geliştirir ve birkaç ay içinde de artar ücreti ama gençlik gelip burada yağlı paslı gürültülü çalışmaktansa bir kafeye giriyor, aynı parayı alıyor. Onu tercih ediyor. Bugün kafelerde bir e, eleman sıkıntısı olduğunu zannetmiyorum. Bizde sıkıntı büyük.
Evet, evet. Sonra da işte sektörümüzde eleman yetişemiyor diye sıkıntılarla baş başa kalıyoruz.
Yani
O zaman gençlere duyuralım efendim. Ee, ben bu mesleği altın bilezik olarak görüyorum. Siz de bu mesleğin içerisinde olmak istiyorsanız perde sektörüne, perde sistemleri sektörüne bir adım daha kendinizi yakın hissediyorsanız lütfen gelin duayenlerle tanışın. Fuat Hocam gibi hocalarla tanışın.
beklerim.
Onların kapıları size zaten açık diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin diyorum.
Siz de sağ olun. Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Evet. Ters sektör mensupları şöyle bir tekrar hatırlayalım. Biz Bursa Nilüfer Organize'den seslendik. Fuat Sançarbarlas ile birlikteyiz şu anda. Efendim Bufera'nın evet bünyesi içerisindeyiz. Biz Bufera'yı hep makine üreticisi olarak biliriz. Aslında bilenler de bilir. Bufera perde sistemleri üreticiliğini de yapıyor. Kocaman bir showroom'da yüzlerce kartelaların arasındayız. Bunların arasında yine son çıkardıkları en revaçta, en güncel ürünlerden gördüğünüz üzere efendim üç metre eninde Evet, blackoutlar ama kumaş blackoutlar, yüzde yüz blackoutlar, ışık geçirmeyenlerinden. Ee, efendim bunlardan yararlanmak istiyorsanız, siz de Bufera çatısı altında olmak istiyorsanız lütfen gelin bu güzel ailenin çayını kahvesini için ve e, bir yerden başlangıç yapın. Çünkü deniz aşırı ülkelerde de Türk markasını, Bufera'nın bayrağını dalgalandırıyorlar. Siz neden olmayasınız? Buyurun diyoruz. Efendim evet, Bursa'dan hepinize hayırlı işler diliyoruz. Görüşmek üzere.